Gülmek, saf denme riskini göze almaktır. Ağlamak ise duygusal görünme riskini. Birine yakınlaşmak, kendini kaptırma riskini. Duygularını açmak, kendini ortaya koyma riskini. Hayalleri ve düşünceleri sergilemek ise onları başkalarına kaptırma riskini göze almaktır. Sevmek, karşılık görememe riskini. Yaşamak ise ölme riskini göze almaktır. Umutlanmak, hayal kırıklığına uğrama riskini. Çabalamak ise başarısız olma riskini göze almaktır. Ama riskler yaşanmalıdır. Çünkü hayatımızın en büyük riski hiç risk almamaktır. Hiç risk almayan kişi belki acı ve üzüntülerden korunabilir. Ama büyüyemez, sevemez, değişemez, hissedemez, öğrenemez. Garanti arayışlarıyla zincirlenmiş bir köle olarak yaşarken bedelini özgürlüğünü kaybederek öder. Sadece riski göze alabilen kişi hürdür.